Bu oyun böyle oynanırın sekizinci bölümünden herkese merhabalar. Ligde uzun bir kısmı geride bırakmaya yaklaşıyoruz. İlk devrenin sonuna doğru geliyoruz artık. Şöyle ligdeki durumumuzu gösterelim. Kırmızı grupta on iki maç sonunda yirmi iki puanımız var. sekiz galibiyet, bir beraberlik aldık. Devrenin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şöyle fikstürümüzü de gösterelim. Bu bölümde Ankara Demir deplasmanı, Ergene Velimaş'a içeride, Kastamonu deplasmanı ve Lider Sakarya ile içeride oynayacağız. Sakarya maçıyla bitireceğim. Bir sonraki bölümde de ilk devreyi bitirmeyi ve devre arasına girmeyi planlıyorum. Şimdi Ankara Demir deplasmanıyla başlayalım serüvenimize. Kazanan kadroyu bozma taraftarı değilim. Sadece yedeklerde bir değişiklik yapma arzusundayım. O da Burak Solakel'i yedeklere almak olacak. Onu alayım. Tabii iki tane oyuncu kiraladık. Ama onları hiç oynatmadık. Zaten oynatma durumumuz da pek gözükmüyor. Maça başlayabiliriz. Ankara Demir deplasmanına çıkalım. Takımlar ısınıyor. Evet, Samet Yeşil var. Adamların forveti iyi. Şimdi agresif mi? Hayır. İddialı bir biçimde son zamanlarda iyi bir formumuz var. Bu yüzden çıkın ve beni etkileyin diyorum ve yine duygusuzlar grubu hiç etkilenmedi. Önemli değil. Onların canı sağ olsun. Maçları kazandığımız sürece benim için problem yok. Önemli olan maç kazanmak. İyi başladık. İyi ataklar yapıyoruz. Yani devre arasında bulduğum ilk parayla gidip kanat alacağım abi. Gerçekten yani şu Murathan'la Ozan İpek gözlerimi kanattı ya. Bu kadar kötü oynanamaz abi. Adamların oynadığı iyi maç yok ya. Of, ne güzel gol yedik. Serdar Eğilik'ten ne güzel gol yedik ya. Karşılık verelim. Aa. İki olmasın ya.
Ben oyuncu değişikliği de yapacağım. Tufan'ı Murat'ın yerine, İbrahim Akın'ı Ozan'ın yerine, Ozan'ın yerine Gökhan'ı alacağım. Murat'ın yerine de Burak'ı alacağım. Hadi bakalım. Klasik geri dönüşlerimizden birini yapabilecek miyiz yoksa bu sefer yemeyecek mi? Yani çok da pozisyona girdik ama bir türlü gol gelmedi. Yenileceğimizi düşünmüyorum ya. Buradan bir gol çıkaracağız bence. Hadi ama. Hadi beyler, on altı şut on bir isabet. Tamam, rakip stoperler çok iyi de bir gol bulmalıyız ya. Aa. Bu maç olmadı. Bu maç olmadı. <clears throat> Şu topun hakkı sıfır puan olmamalıydı ya. Gökhan Ünal. Neyse beş maçlık namağlupluk serimiz bozuldu da. Ya Gökhan Ünal da neyse soruyu cevaplayayım daha iyi. Ya adam adamı golcü diye aldık, patates çıktı ya. Gol atamıyor. Gerçi beni ona mecbur eden takım utansın, ne diyeyim yani abi. Ona bıraktılar bizi. Gittik ölü adamı almak zorunda kaldık. Neyse Ergene'yi yenip tekrardan kendimizi playoff potasına atalım.
Ya bu da bence Sakarya maçı çok kritik. Sakarya'yı yenersek içeride direkt çıkma ümidim olacak ama yenemezsek evimizde çok ümidim kalmaz. En azından playoff'u zorlayıp orada şansımızı deneriz sadece. <clears throat> Alacağımız bir galibiyetle moral bulmak istiyoruz. Önde basacağız. Rakip teknik direktör hakkında bir şey konuşmak istemiyorum. Bu bir takım oyunu. Takım oyunu, takım oyunu. Şota gibi cevaplar vermek istiyorum ya. Bir buçuk sene oldu. Daha yeni mi anladın falan. Ya abi full hücum oynatıyoruz işte takımı. Anlayın da ya. Rakibe göre bir takım kurmuşluğum daha yok yani. Şu ana kadar hep ben kendi oyunumu oynadım. Murat Ceylan'ın sakatlığı kötü ya. Ama dur bakayım. Bu maçta oynatabiliriz. Kadir sonradan girsin. Bugün bir farklılık da yapıp Hasan'la başlayacağım ya. Ozan İpek yerine. Hata yapacaksa on altı yaşında çocuk yapsın abi. Ozan İpek de zaten hiçbir şey oynamıyor. Sakarya bütün maçları kazanarak gidiyor ya. on dört maç on bir galibiyeti var abi adamlar. Nasıl yetişeceğiz ki onlara? Ben hele bu kadar gol fakiri bir takımla oynuyorum yani. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır gidiyoruz.
Aha! Murat Han beni utandırdı ya. Vallahi. Adama baş, bacak arası attı ya. Yalnız çok kötü ortaya mükemmel vurmuş Ömer Yıldız. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Adam muazzam vurmuş o kötü topu. Ki gelir mi? Olmadı be. Takımı bir gaza getiren konuşma yaptık. İkiyi de bulup maçı koparalım hadi arkadaşlar. <clears throat> Bu arada kapmamız lazımdı abi ya. Sol açıkta ne varsa abi. Oraya koyduğumuz adam dökülüyor. Daha iyi oynayan görmedim. Gökhan Ünal'ı gene aldık sahaya attık. Bakalım ne olacak. Belki bir gol atar. Onur Alsu'yu da çıkartalım. Çok yoruldu. Tufan da dökülüyor ama. Dur bakalım. Sarı kartı da var. İnşallah yakmaz bizi. Neyse dur abi. Şu takımı müdahale edelim. Şunları çekelim. Şunu dengeli yapalım. Bekler çıkmasın. bir sıfıra atacağız.
Evet, bir sıfıra yattık. Ama kötü oynadık. Bana ne Etimesgut'tan abi ya? Ne saçma sapan sorular soruyorsunuz. Şimdi şu önümüzdeki iki maçtan iki mağlubiyet almam çok beklentisiz, beklenilebilir. Hem Kastamonu deplasmanı hem de şey. Ben burada bir şey denemek istiyorum abi. Zaten her türlü kaybedeceğiz. Yeni taktik yükle deyip kopya olarak bunu yükleyip ondan sonra en güçlü olduğum alanlara dönmek istiyorum. Yani şöyle bir şey yapacağım. Bunu ben şeyde kullanırdım. C M sıfır bir sıfır ikide çok kullanırdım. dört üç iki bir çok kullandığım bir taktiktir. C M sıfır bir sıfır ikide. Şimdi bunu Kastamonu deplasmanında deneyeceğim. Zaten biliyorsunuz kanat yok. Santraforumuzda bir tane var, o da bizde nasıl bir şans varsa abi o da sakatlandı. Bunu da fizyoterapiste gönderelim. Tam yani taş gediğine oturmuş oldu. Santrafor da yok. Hiçbir şeyimiz yok. Full orta sahalarla çıkacağız. Bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. Ben zaten bu iki maça kayıp yazmıştım. Kastamonuspor tabii ki favori olarak çıkıyor abi bana karşı yani. Başka bir ihtimal var mı? Ahmet Yıldırım beni övmüşsü haklıdır abi. on dört maçtır yenilmiyorlar. dördüncü sıradalar. Namağlup ha adamlar. Hadi bakalım. Yemin ediyorum şey.
Basın mikserlik görevini yapa dursun. Şu maçta değişik taktiğimizle çıkıp ben beraberliği çok büyük başarı olarak adlandırıyorum. Bakalım ne olacak. Elimde bu kadar orta saha oyuncusu varken bunu denemesem olmazdı yani. İbrahim Akın forvet arkası, bir nevi Totti. Bu kadar orta saha oyuncusu var elimde. Hepsini de yerleştirdim. Bakalım ne olacak abi. Çok merak ediyorum. dört üç iki bir. Ben genelde böyle değişiklikler yaptığımda ilk yarıdan üç falan yiyoruz ama dur bakalım. Ben kaçtıkça adamlar kovaladı ya. Böyle maça girdiysek kalemize gelen ilk şutun gol olma ihtimali yüzde yüz. Ha, olmadı hayret. Yani daha iyiyiz dedim de hala yalandan sallapati. Dedik işte biz daha iyiyiz diye. Gol be! Duran toptan çaktık be. Harikasın Yiğitcan. Şimdi şöyle bir durdurup taktikten ee, biraz zaman geçirmeyi biraz arttıralım. Hücumu da. Neyse hücum kalsın ya. Şimdilik bir şeyim yok.
Zaten takım çok geride kuruyoruz. Bir de savunma taktiği verirsek iyice rakip üstümüze çekeriz. Hiç gerek yok. seksende her türlü pisliği yapmaya başlarım ama. Ya bir bir bitecek bu maç da. Ya sahaya dağılıma bak abi ya. Aha! Kırmızı kart mı? Evet. İşte bu. Neyse şu atak bitsin bakayım. Yiyeceğiz gibi duruyor. Yemedik. Şuradan taktiğimizi değiştirelim abi. Tufan'ı bir çıkaralım. Murat'ını alalım oraya. Hücumu dengeli yapalım. Kademeye dön. Dağılımı koru. Tempoyu düşür. Standart. Standart. Daha sıkı markaj yap. Offside taktiği falan yok. Ayakta savun. Tempoyu düşür. Daha uzun paslar. Daha disiplinli oyna. Driblingi azalt. Duran top çalış. Dönmeye çalış. Bekler çıkmasın. Lan yiyorduk ha. Vallahi billahi saçma sapan. Ha, bu gol abi. Gol gol. Banko gol. Kes. Yani arkadaş orada beş tane adam var. Herife nasıl şut çektiriyorsunuz ya? Vallahi helal olsun ya. At lan Kastamonu bir tane daha at. Ya, hak ettik biz dibine kadar. Neyse bir puan çok başarılı diyordum ama böyle kaybetmek de koydu. Neyse. Şanssızdınız diyelim. on kişi takımdan o gol yenmez ya.
Evet, şimdi hedef maça geldik. Şimdi Santrafor'da sakatken yine dört üç iki bir oynamak daha mantıklı geliyor bana. Soğuk bir Aralık günü Sakarya'yı Elazığ'da ağırlayacağız. Bakalım. Yine böyle duran toptan duran toptan bir tane atıp kazanmanın peşindeyim. İbrahim Akın'a bir güven tazeledik. Şimdi İbrahim bakalım ne hissediyor. Bir şey hissetmiyor. Aa, yine aynı takım.
Geçen maçta oyunu çok iyi kitlemiştik abi. Özellikle ben o takımı geri çekme operasyonunu da yapmadan önce takımdan memnunum. Bugün de yine Sakarya karşısında şu ana kadar iyi kitledik. Yine bir duran top golüne hayır demem. Zemin karlı zaten. Abi çok ters toplar atıp bizi perişan etti adamlar ya. Şiir gibi gol yedik abi. Oyunun yönünü o kadar hızlı çevirdi ki adamlar. Tak tak tak. Bizim mallar kaldılar yani. İkinci yarı klasik çift forvet taktiğimize dönelim de Sakarya bizi bir perişan etsin. Abi bu nasıl bir gol ya? Defansın yaptığı hataya bak abi, inanılmaz ya. Neyse, bu takımdan en azından direkt çıkma ihtimalinin olmayacağını bu maçta görmüş olduk. Bu takımın böyle bir şey olmayacak. Bu takımla playoff'a kalırsam iyi, oradan tırmalarız artık.
İkinci yediğimiz gol resmen skandal ya. Skandal bir gol yedik yani. Defans herkes birbirine bırakıyor. Kaleci topu herif geliyor. Boş kaleye vuruyor abi topu. Abdülaziz perişan etti bizi ya. Biz bir tane kanat oyuncusu bulamıyoruz. Adamların bulduğu kanat oyuncusu bizi yıkıyor. Çok sinirlendim ya. Sinirlendirdiğimiz bir bölüm sonu oldu. Kulübü takımında boyunu görmüş olduk. Resmen darbeyi yedik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.